Merhaba, günaydın.
Arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız? Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Merhabalar.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Gayet iyiyim başkanım.
Merhabalar.
Başkanım benim Erdemli temsilcimiz.
Öyle mi? Yörük diyarı, evet.
Erdemli <laughs> bizden başkanım.
Kolay gelsin. Sizlerle, Baro Sayın Başkan'la, Sayın Başkan nezdinde yönetimle, komisyonlarda görev alan arkadaşlarınızla belediyemiz zaten iç içe. Öncelikle fiziki mekan olarak adliyemiz artık yetersiz. Bu konu ilk gündeme geldiğinde Sayın Baro Başkanımız Gazi arkadaşımız bu konuyu açtı. Daha sonra Başsavcı Bey dile getirdi. Belediyemizin sizin adliye binanızın yan tarafındaki araziyi bizden istediler. Ve bedelsiz olarak dedik ya bu alana biz de bir katkı sağlayalım. Hem daha fiziki koşullar uygun ortamda yargı çalışsın. Avukattı, hakimdi ya da bu camiada çalışan herkes daha iyi ortamlarda çalışsın. Ve biz bağışladık. Biliyorsunuz biz sosyal belediyecilik konusunda Türkiye'de örnek gösterilen belediyelerin başında geliyoruz. Burada tevazu sahibi olmayalım. Bunun temel sebebi Mersin'in demografik yapısı. Bu gerçeklik içerisinde Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak ortaya koyduğumuz politikaların en başına sosyal politikaları yazdık. Daha sonra yenilikçi belediyecilik ya da yatırımcı belediyecilik kavramlarının altını doldurmaya çalıştık. Yine başta kadın ve çocuk hakları, hayvan hakları olmak üzere baronuzla ortaklaştığımız birçok konu var. Mecliste beraber çalıştığımız baroya, Mersin Barosu'na bağlı değerli arkadaşlarımızla da çalıştık. Kendi grubumuzdan Ünzile Hanım, Sayın Ünzile Kuru, yine Ali Dinsever, Tarsus Büyükşehir Belediyesi meclis üyemiz, hem de meclis üyesi sıfat taşıyan, bunların da hukuki birikiminden meclis çalışmalarında yararlandığımızı söyleyebilirim. Mersin siyasal Aritmetik olarak da çok heterojen bir yapıya sahip. Türkiye'de parlamentoda temsil edilen bütün siyasi partilerin milletvekilleri burada var. Bu kadar farklı görüşler içerisinde, bu kadar demografik çeşitlilik içerisinde bütün kültürlere, bütün yapılara, bütün anlayışlara ortalama memnuniyet yaratacak bir politika uygulamanın da çok kolay olmadığını düşünüyorum. Ama 5 yıllık uygulamalarımızda bence bu ortalamayı sağladık gibi görünüyor. Çünkü her kesimle doğal olarak iletişimimiz oluyor. Her kesimle dertlerini dinliyoruz, memnuniyetlerini ya da şikayetlerini dinliyoruz. Genel anlamda Mersin'de bir huzur havasının hakim olduğunu görüyorum. Adaletin olmadığı bir toplumda diğer konuları konuşmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Onun için demokrasi derken yanına da mutlaka birbirinin ayrılmaz parçası olan hukuk devleti kavramını da ekliyoruz. Bir seçime gidiyoruz. Tarafsız, bağımsız, şaibenin olmadığı bir seçim olmasını arzu ediyoruz. Ben bir siyasetçi olarak millet iradesinin sandığa girdiği gibi tutanaklara da yansımasını istiyorum, arzu ediyorum. Bu konuda zaten siyasi partiler gerekli önlemlerini alıyordu, tedbirlerini alıyordur. Ama oluşacak bir gayri hukuki durumda sizlerin, hukukçuların Türkiye demokrasisine, hukuk devleti anlayışına sahip çıkacağınızı düşünüyorum. Bu hassasiyette olduğunuzu biliyorum.
Tabii ki Vahap Başkanımız geçen dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak göreve geldi. Kendisine biz görevinde başarılar diledik ve şehrimizi de gerçekten çok iyi görev aldığı dönem içerisinde şehrimizde çok büyük bir katma değer sağladı kendisi. Ben kendisine öncelikle emeklerinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum bir Mersinli yurttaş olarak. Ve tabii ki önümüzdeki dönemde de bir seçim süreci. Sayın Başkanımıza da seçimde de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Var mı benim yapacağım? Ben de seni seviyorum. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Hoş geldiniz.
İyi denk gelmişsin. Evet. Şeyde araba mı kullanıyordun? Öyle mi? Kaçıncı sınıf oldu? Var mı bana diyeceğin bir şey? Oy, ben de seni seviyorum. Ben de seni. İyi.
Baktım yeter ya dedim, şu binadan kurtulacağız, eskisi gibi olacak değil mi?
Restorasyona başladık. Şey yapalım, müze yapalım.
Çok güzel. Altının AKVM.
Kent, hep kent müzesi. Böyle hep sanat, kültür, işte bu tarihi değerler, bizim Mersin'in değerlerini sergileyen çok güzel bir müze yapalım.
Öyle duydum sanki. Ay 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 ay.
Biz ileriye taşındık. Meski'yi buraya taşıdık.
Evet bak bizim oraları şenlendireceksiniz.
Biz de balıkçı barınağını oraya taşıdık.
Bizi şenlendireceksiniz.
Çamlıbel'i de yapacağız.
Biz askerlik şubesiyle karşı karşıyayız.
Seçimden sonra başlayacağız. Sen ne?
Ay çok çok mutlu oldum sizi göreceğim. Vallahi sizin gibi başkan yok.
Sağ ol.